Görüşüm gittikçe daralıyor. Offroad bir şekilde yönü kuzey şu an. Yönünü kuzeybatı yaptı. Las Venturas'tan devam ediyor şu an. Offroad bir şekilde. Şu an destek sinyalinde durdu. Devam ediyor yönü kuzeybatı. Çok yavaş ilerliyor fakat şu an çok kumdayız. Yönü batı. Bunun herhangi bir kod bir şüphe, şüphesi yok değil mi çavuş?
Yok yok.
Tamam, yönünü güneye çeviriyoruz şu an. Yönü güneye üzere devam ediyor. Bon County'deyiz bu arada. Yönü doğu. Önüne bir birim çıktı fakat tren raylarına geçti. Yönü doğu.
User joined your channel. User joined your channel.
Yönü güneydoğu yaptı. Kendi şeridine geçiş sağladı offroad'dan. Tekrardan offroad'a çıktı. Yönü güney. Ha, destek sinyalinden devam ediyor. Bon County'deyiz hala. Yönünü güneybatıya çevirdi. Tırcılık güzergahından devam ediyor. Yönü batı. <sighs> Yönü hala batı şu an. Tırcılık güzergahından devam ediyoruz. Destek sinyalinde adam. Benzin bitecek. Yönünü kuzeye çevirdi zorunlu olarak. Yolu takip ediyor. Hala destek sinyalinde. Tırcılık güzergahındayız. Hala. Tırcılık güzergahından çıktı şu an. Offroad bir şekilde atladı. Derken aracı ters döndü. Benim aracım da öyle.
A few moments later.
Doğru bir atlayış gerçekleştirdi. Aracı büyük hasar gördü. Otobandan aktif yönü şu an güneydoğu. Verdant Meadows batımızda kalıyor. Şehre bağlanıyor yavaş yavaş. Destek sinyalinde.
Ee, araç
Değilmiş, sizin oradaymış. Tamam.
Çavuş şurada bir sıkıntı var galiba.
Tamam tamam. Binsin araca, müsaade edelim.
Hı, onda bir sıkıntı oldu ya.
Yok, edemeyiz ki.
Bu adam mıydı ya acaba?
Onda bir sıkıntı oldu galiba çavuş.
Onda değil de sorun dünyada ya.
Sorayım.
Bir şeyler oluyor ama. Şey adama sordunuz mu niye diye düşmüş öyle?
geldi.
O değilmiş.
Tam bu değilmiş.
İmkan sağlayın da adama.
Ee, çavuş istersen siz oraya
Gitsin biraz. Ha tamam, go.
Blackfield Intersection'dan yönünü önce güney ardından güneybatı sonra batı yaptı. Highway tekrar bağlanıyor ters yönden bu sefer. Kavşağı gerisinde bıraktı. Highway'e ters yönden bağlandı. Highway üzerinden yönü batı. Bilmem ne Quarry gibi bir isimli bir yerin güneyinden aktif yönü şu an batı. Boncanti'deyiz. Hunter Quarry'ymiş. Ters şeride geçti. Bir adamla kaza gerçekleştirmek üzereyken kıl payı kaçtı. Boncanti'den yönü batı şu an. Hemen güneyimizde deniz bulunuyor. En güneydeki şeritten yönünü tekrar bir kuzeybatıdaki yola çevirdi. Oradan yönü batı. Boncanti'den. Destek yerinden batı olarak ilerlemeye devam ediyor. Çevre yolu üzerindeyiz. Çevre yolundan yönümüz batı. Kuzeybatı yaptı. Kuzeybatı ileride bir köprü var kırmızı. Oraya doğru aynı şekilde ilerlemeye devam ediyor. Boncanti'den de çıkışını gerçekleştirdi. Tierra Robada'dan yönü kuzey. Evet, denize uçtu.
Çavuş da denizde uçtu.
Çavuş. Direkt beanbag atayım mı adamı?
Suyun içine.
Burada iki kişi yüzüyor. Hangisi çavuş, hangisi adam?
Şu çıkan biri var bak ileride.
Güney olacak şekilde çıktı karada. Yönü güney olacak şekilde devam ediyor Foxtrot olarak.
Tam burada.
Bu kaçırdı adam.
Derken
Tam bu kaçırdı adam. Şey filmleri.
ne?
Bu bunu kaçırıyordu bu.
Bu kaçan adam hani.
Öyle mi?
Buralarda şey var mı ya? Şu ee, adı neydi?
O şey
Ha ha.
yok, yakın yerde yok.
Yakın yerde yok. Çavuş şu an gözlerden kayboldu.
Çavuş Napoli.
Suda ya, konuşamaz ki. Ben bir şeyler görüyorum.
Suda birisi var. Sanırım çavuş Napoli.
Çavuş paketlemiş adamı.
Adamın şerif birimini atıyorum.
Tamam, tuşlamayı da yaparsınız yakın telsizden. İyi olur.
Amir o adam da mı alıyor?
Bu adım, bu adamı da alıyoruz yalan bilgiden. Ya bunlar birbirine bağlıyor. Yardım edin diye bağırıyor.
Bunlar geçen de yapmadılar mı aynı şeyi?
Ha, aynen aynen geçen de bunlar.
Yapıyor böyle.
Bunu da şerif araştırayım diyorum. Suçlamasını yapacağım.
Biz devam edelim mi?
Edin edin. Şehre bağlanan frekansına ayrılabilir. Şerif birimlerine de destek için teşekkürler.